Gelin üzgün dostlarım gelin. Bugün sümüklü böcek için yakıyoruz. Sevgili Parasel'in son zamanlarda getirdiği güncellemelerle birlikte benim kullandığım bütün ordu sistemi an itibariyle çökmüştü abi. Daha sonrasında dedim ki ulan dedim yeni kraliyet şampiyon ekipmanları geldi. Hiçbir boka yaramayan Köksal Baba büyümüz geldi. Ulan dedim bunlar birazcık olsun etki etmiyor mu? Ediyor. Köksal Baba büyüsü hariç. Ama dedim kafama bir şey takıldı lan dedim. Eğer dedim bu oyun dedim bizim yine bir tarafa yönelmemizi istiyorsa bunu kanıtlaması lazım. Biliyorsunuz son güncellemeyle sümüklü böceğimize, barbarımıza, süper okçumuza lan yemin ederim benim kullandığım tek ordu buydu ama <laughs> direkt onu full ban attılar. Bunun olayına nerf geldi abi. Hepsinin canı düştü, gücü düştü vesaire. Diğer taraftan da yine buff gelen taraflar ejder bölümü oldu. Her üç ejderin üçü de bufflandı abi. Bebek ejderlerimiz, süper ejderlerimiz, elektromuz ve normal ejderimiz, bir ejderha binici piç kaldı ortada. Bu videonun konusu ise nerf yiyenler versus buff yiyenler tarafında olacak. Bir tarafta aynı düzene sümüklü böcekle saldıracağız abi. Diğer tarafta da ejder ejderha binici eskiden sümüklü böcek gelmeden önce kullandığımız en baba orduyla dalacağız. Aradaki farkı ya da güç farkını şöyle az çok bir görmek istiyorum abi. Dalacağımız köy ortalamanın üzerinde kendini avsını korur, bizim adaşın köyüdür. Daha da fazla beklemeyelim. İlk saldırı sümüklü böcekten gelsin. Let's go abi. Benim plan tamamen şudur. Direkt tazıyı gönderiyorum abi. Belediye binasını, monolitleri temizliyorum. Sümüklü böceğimizi aşağı taraftan plana uygun giderse buradan salıyoruz abi. Üçümüzü atıyoruz. Aynı sistemde de ejderle birlikte dalacağız. Üç tane tekli var. Normal insanlar böylesine dalmaz. Cadıyla falan girer. Biz birazcık ghost olduğumuz için böyle dalıyoruz abi. Let's go. Sümüklü böcek ordumuz tam olarak böyle abi. Bir tane balon, üç tane melek, dal kavuk, bir tane tazımız, yedi tane süper barbar, iki tane buz golem, bir tane titan, yedi tane sümüklü böcek. Klasik klon görünmezlik ve süper okçumuz var abi. Bütün nerf yiyen takım burada. Bakalım bu saldırı sonucunda nereden nereye kadar getirebileceğiz ordumuzu bir görelim abi. Şimdi şuradan önden tazıyı gönderdim, arkasına zeplini sallandırdım abi. Şimdi güzel güzel ilerliyoruz buradan. Şimdi bir tane güdümlü çıktı, dert değil. Bir tane daha çıktı. Biraz balsız gibi ilerliyoruz. Şurada artık düşürdüm askerimi. İki tane klon attım, bir tane öfkemi attım. Verim çok düşük oluyor evet. Ben cenabetim galiba abi. İçerisinden lav tazılar klonlandı amına koyayım. Güzel. Şimdi belediye binasını alacağız. Eğer bahtımız varsa bu taraftan monoliti alırız abi. Birazcık şans gerekiyor bu kısımlarda. Vurun oğlum monolite dedi. Barbar kralı sakladım elimden geldiği kadar. Çok güzeldir ki monoliti de yıktı. Arka taraftan klan kalesinden hiçbir boka yaramayan süper okçular çıktı. Bu kısmı yardı. Şimdi plan takır takır işliyor abi. Dikkat ettiğiniz gibi tam da gösterdiğim yeri açtık şu anda. İki tane buradan güzelinden buz golemimizi attı. Sümüklü böcekleri attık. Kralı, kraliçemizi vesaire koyduk. Melekleri koyduk. Bir balon koyduk abi. Kraliyetli champion'ı da aşağıdan sallandırdık. Şimdi gayet güzel gidiyoruz abi. Şu kısımdan bir tane kaya saçarımıza bir buzu sallandıralım abi. Daha da fazla demeç yemeyelim. Seken toptur. Oradaki cehennemdir. Çok fazla vuruyor bu kısım. Biraz sonra burada yeteneğimizi basacağız. Şurada artık yetenek basılsın. Tekli cehenneme de daha da fazla adam vermeyelim abi. Aşağı tarafta tilkimiz de tarafından devam ediyoruz. Kraliyetli Champion'ın canı indiği an onu da basacağım. Kurtaracağım bu zulümden. Güzel güzel. Orada gayet rahat gidiyor abi. Yukarı taraftan şöyle iki tanesine dal kavuğumuzu da atalım. Oradan da hızlanalım. Şuradan kraliyet şampiyonumun yeteneğini bastım. Hızla birlikte can kullanıyorum. Domuz biniciyle level gelse onu da basacağım. Ya çok güzel oldu ya. Tekli cehennem bölümünü Oradaki bütün savunmaları vesaire tek başına tokatladı. Diğer taraflardan destek attık abi şimdi. Barbarla birlikte temizlik yapıyoruz. Kral yeteneğimizi kaybettik. Ordu orta taraflarda eridi, bitti, tükendi. Güzel. Sadece bir tane askerim kaldı. Tek başına kraliçem bakalım neler yapabilecek abi. Arka taraflarda çok bir şey kalmadı açıkçası. Eğer kraliçe doğru düşmanlara saldırırsa abi üç gelebilir hala bu saldırıdan. Daha bir dakika sekiz saniyemiz var. Sümüklü böcek nerf yemesine rağmen burada kralımız, teklimiz, üç tane tekliye giriyoruz beyler. Yani kemikli bir düzene girdik amına koyayım. Her ne kadar böyle yalandan bir balona da benzese de. Güzel. Ordumuzdan şuradan hemen barbarımızı da gönderelim abi. Şuraya da bir tane daha desteğimizi attık. Şimdi burada kraliçemizin yeteneğini kaybedeceğiz abi. Daha da fazla tutamadık. Şurada yeteneğimizi kaybettik. Depoları deviriyoruz. X'ine vurduk. Onu da düşürdük abi. Canımızı maxlayacağız. otuz sekiz saniye gibi bir süre kaldı. Süreden patladık. Bizim canlı yayınlara gelen herkes bilir. Oğlum bizim var ya, yemin ederim şu süre üç dakika beş saniye falan olsa hemen her köyü üşüyeceğiz. Öyle bir süre ayarlaması var ki bu oyunda. Ben köyümü üşüyemiyorum abi. İyi başlayan kötü bir saldırıydı. Burada şimdi amacımız da şu değil. Yani orduların az çok gücünde ne kadar fark ettiğine bakıyoruz ya abi. Önceden mesela belki bu köyü çok rahat üçleyebilirdik. Sümüklü böceğimizden her birinden eksilen altı yüz candan bahsediyoruz. Tamamen süreden kaybettik abi. Burada bak gerizekalı kraliçeyi görüyor musun? Savunma yok, buraya vuruyor. Mal, vallahi malın çocuğu ya. yüzde doksan yedi ilk saldırı. Şimdi ikinci ordumuz olan Ejder Ejderha Binici'ye geçiyorum abi. Let's go. İkinci kez düzenimiz geldi. Bu sefer ordumuz Ejder Ejderha Binici, bir tane buz golem, bir tane tazımız, iki kelle avcımız, askerlerimiz vesaire aynı tarzda duruyor abi. Yine aynı noktaya ineceğiz. Yine aynı taraftan saldırımızı yapacağız. Bu zehir kuleleri ve üç tekli bizi çok zorluyor abi. Ama bakalım ne yapabileceğiz bir görelim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with.
Beyler iki saattir konuşuyorum amına koyayım. Ben kayıttayım sandım. Kaydı durdurmuşum orada da kayıt <laughs> saldırı yapmışım. Bak iki kere saldırı yaptım Ejder Ejderha binicisinde, biri yüzde yetmiş dört, biri seksen yedi. Bak bizim burada adaş madaş mesaj atıyor. Onun düzene girdim ya. Bak şurada fark ettim. Kayıt almamışım amına koyayım dedim. Ondan sonra bizi ah lan kaydı aç tekrar izlet dedi. Ya şimdi öyle olmaz. Bir tane daha saldıracağım. Bak şurada duruyor kanka saldırı. yüzde seksen dokuz burada duruyor. Bak Ejder Ejderha binicisiyle girmişim. Kaydı açmayı unutmuşum abi. Tekrar olmaz dedim. Ben bir tane daha saldırımı o zaman yapayım abi. Kayıtta aldığım iki tane saldırı vardı ya. Her iki saldırıda da şunu yaptım abi. Barbar Kral, kraliçeyi falan ordunun dışında gönderdim. Bu sefer orduyla aynı anda göndermeye çalışacağım. Test etmek istiyorum abi. Hazırsanız başlayalım. Önden tazımı attım, arkasından balonu gönderdim. Çünkü plan kısmını yedi yüz altmış kere anlattığımdan dolayı sanki siz bu bölümü biliyormuşsunuz gibi hissediyorum abi. Şuradan şimdi klasik askerimizi indirdik. Şimdi iki tane klon attık, bir tane öfkemizi attık. Buraya bir görünmezliğimizi patlattık. Şimdi kardeş belediye binasını güzelinden düşüreceğiz. Çevresindeki savunmaları, orduları, birlikleri, artık ne varsa bütün binaları düşüreceğiz. Şurada güzel bir tane daha buz attık. Buradaki süper okçumuzu fesare temizliyoruz abi. Gayet güzel, gayet güçlü bir temizlik oldu şu anda. Okçularımız aşağı tarafları da temizliyor. Yukarı tarafları da dal kavuklar temizliyor. Şimdi abi en üst taraftan, yani şu kısımdan bir tane buz golem, bir tane kralımızı ve kraliçemizi atalım. Şuraya bir tane sinsimizi gönderdik abi. Bu kısımdan temizliğimiz gelsin. Orduyla birlikte de aşağı taraftan bu sefer buradan dalacağım abi. Amaç şu anda şu olacak. Yani hava püskürtücünün üzerine doğru gitmek istemiyorum abi. Gayet rahat bir temizlik gelecek şimdi şu kısımda. Ejderimizin birini buraya attık. Daha sonra diğer ejderleri buradan bastık. Ordumuzu ayarladık. Çoklumuzu ayarladık.
Tam şu kısımdan şöyle buzumuzu attık. İki tane kelle avcımızı gönderdik. Tilkimizi de aşağı taraftan. Bak beyler, sabahtan beri inanın bu düzenin harici her düzenle girdim abi. Bu sefer farklı bir düzen denedim. Kraliçemizin yeteneğini kaybettik. Ordumuz bu kısımda güzel güzel ilerliyor abi. Şurada artık yeteneği basacağım. Biraz daha ilerlesin. Şu kaya sıçarından dayağımızı yiyelim. Ordumuzu içeri aldık. Kraliçe şampiyonumuzu içeri aldık. Herkes şu anda iç kısmımızda abi. Yeteneği güzel kullandığımı düşünüyorum. Hemen herkesi koruduk ve kapsadık. Tekli cehennemleri devirdik. Kasırgaları devirdik. Bu kısımdan gayet rahat gidiyoruz. Bu ordu bu sefer üç atabilir abi beyler. Oğlum sabahtan beri deniyorum ejder ejderha binici. Bak üç atamadım. Şimdi üç atarsam bu ejder ejderhanın günü gücü değil, ben oyunu öğrendim amına koyayım. Bak yeter. iki saattir oyunu oynuyorum, hiç üç atamadım. Bak şimdi üç atarsa saçmalık olur. iki tane ejderimiz kaldı. Bir tanesi şu anda Barbar Kral'la birlikte uğraşıyor ki kendisine hiçbir zararı yok amına koyayım. Diğeri de aşağı tarafta Tesla'ları falan temizliyor abi. üç yine gelmedi. İnanın ki ordular içerisinde en güçlü giden buydu. Oran olarak da en çok oranı bu aldık abi. Hatırlarsanız bizim sümüklü böcekte maxi maxi süreden kaybettik abi. Ordumuzun gücü falan hala kral kraliçemiz ayaktaydı. yüzde doksan küsürlere geldik. Ve ayakta duran şeyler böylesine sağlam savunmalar da değildi abi. En baba yüzde doksanı gören ve ordunun gücü bittiğinden dolayı kaybeden bu ordu her ne kadar buff alsa da abi an itibariyle benim gözümde bitmiştir. Demek ki sümüklü böcek evet çok çok güçlüymüş ve gücünü azaltmışlar ama bu taraftan ejderlere verdikleri bufflar hala aynı köyde farklı taraftan saldırmamıza rağmen, daha basit bir saldırı yapmamıza rağmen yine geçemedi abi. Önceki saldırıların hepsini sümüklü böcekteki gibi aşağıdan girdim. O anları zaten hızlandırılmış şekilde koyarım abi. Siz de görmüş olursunuz. Diğer taraftan bir de işin şöyle bir kısmı var. Ben bu oyunda sabahtan beri saldırı yapıyorum. Yani dördüncü beşinci kez ejder ejderha biniciyle saldırı yaptım. Sanki bir şey kanıtlıyormuş gibi. Ama sonucu itibariyle gördüğüm ve göreceğim şey çok basit oldu abi. Sümüklü böcek ordumuz her şeye rağmen babadır. Sümüklü böcek ordumuz hala üsttedir abi. Köksal baba büyüsünü henüz açmadım. Açmayı da düşünmüyorum. Bir iki kere test ettim. Bir sikime benzemediğini fark ettim abi. Sadece hibritçiler için gelmiştir. Hibrit seven sosyopatlar için vardır abi. Köksal baba büyüsünü ejder ejderha binici sümüklü böcekle ya da herhangi bir şeyle kombinlemek birazcık zor oluyor. Bir bokuma yaradığını düşünmüyorum. İki tane de yer kaplıyor. Gereksiz bir büyüdür. Adam madam değildir abi. Artık bundan sonraki abi daha boş bir video yok mu da daha görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın golsüz kardeşlerim. Görüşürüz. Hadi let's go.